Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle verileri düzenleme ve yorumlama konusunu işleyeceğim. Konuya başlamadan önce hepinizi çok sevdiğimi öncelikle söyleyeyim. Bir sloganımız var: öğrenmeyecek çocuk yoktur. Herkes mutlaka öğrenir. Biz de bu öğrenmeyi gerçekleştirmek için değişik yöntemlerle, değişik anlatımlarla, bazen ben, bazen Dilşah Hanım, bazen problem üzerinden, bazen konu anlatım üzerinden anlatımlar yapıyoruz. Bunları dikkatlice izleyin, mutlaka anlayacaksınızdır. Ama oldu ki anlamadığınız yer olursa bizlere telefonla, mesajla mutlaka ulaşın ki biz sizin neyi anlamadığınızı görüp anlamadığınız yerin üzerinde duralım. Evet, neyi işleyecektim bugün? Verileri düzenleme ve yorumlama konusunu işleyecektim. Başlıyorum. Bir araştırma sonucunda ulaştığımız sayısal verilerin beşerli beşerli çizgi grupları halinde gösterilmesine çetele tablosu denir. Demek ki çetele tablosu olması için bir şeyin 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 böyle beşerli çizgiler olması gerekiyor. Burada başkanlık seçimi yapılmış. Başkanlık seçiminde birileri oy almış. Semih kaç oy almış? 5, 3 de burada 8. Bakın çizgilerle çizildiği için burası çetele tablosudur. Şuradaki rakamlar size kolaylık olsun diye 8 oy aldığını göresiniz diye buraya yazılmış. Ama normal çetele tablosunda şu rakamlar olmayacak, bilginiz olsun. Özlem kaç oy almış? 1, 2, 3, 4, 5 oy almış. Evet, buradan da belli, 5 oy almış. Kamil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oy almış. Asuman 5, 10, 13 oy almış. Böylece çetele tablosunun ne olduğunu öğrendik. Bir tabloda şu çizgiler kullanılmışsa biz ona çetele tablosu diyoruz. Çetele tablosu hazırlandıktan sonra ondan sıklık tablosuna gidilir. Nedir sıklık tablosu? Ben burada çizgilerle Semih'in 8 oy aldığını yazmış mıyım? Yazmışım. İşte onu çizgilerle değil de şuradaki gibi rakamla, sayıyla yazdığım zaman, Özlem'in aldığı 5 oyu sayıyla yazdığım zaman, Cemil'in aldığı 7 oyu sayıyla yazdım. Asuman'ın aldığı 13 oyu sayıyla yazdığım zaman ben çetele tablosundan sıklık tablosuna ulaşmış oluyorum. Çetele tablosu beşerli çizgiler halinde oluşturulur. Sıklık tablosu ise sayılarla yapılır.
Burada bir tane boş grafiğimiz var. Bunu biz dolduracağız. Okuyalım soruyu. 2B sınıfındaki öğrencilere en sevdikleri yemekler sorulmuştur. Makarna 7 kişi tarafından sevilmiş. Köfte, şurada köftenin kesi gitmiş. Köfte 10 kişi tarafından sevildiği söylenmiş. Pilav 5, bezelye 3 kişi, nohut da 4 kişi tarafından sevildiği söylenmiş. Şimdi oluşturuyorum ben tablomu. Makarnayı kaç kişi sevdiğini söylemiş? 7 kişi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Köfteyi kaç kişi sevdiğini söylemiş? 10 kişi yazıyorum köfte. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ben şimdi burada çetele tablosunu oluşturuyorum. Bu bittikten sonra aynısını sıklık tablosuna dönüştüreceğim. Köfteden sonra pilav sevenler varmış. Pilavı kaç kişi sevmiş? 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan bakıyorum ben. Bezelyeyi kaç kişi sevmiş? Bezelye. Bezelyeyi 1, 2, 3 kişi sevmiş. Nohut var altta. Nohuta yer kalmadı. Nohutu şuraya yazıyorum. Kaç kişi sevmiş? 1, 2, 3, 4 kişi de nohutu sevmiş. Şimdi ben ne tablosu oluşturdum? Çetele tablosu oluşturdum. Buradan neye gideceğim? Sıklık tablosuna gideceğim. Şöyle bir sıklık tablosu, hatta daha güzel olsun diye. Şurada bir sıklık tablosu için evet, şurayı da çizdim miydi olay bitecek. <coughs> Yemekler, sayı, makarna, köfte, pilav, bezelye, nohut. Şimdi ben buradaki bilgilerimi sıklık tablosuna yazayım. Burada sıklık tablosuna aktardım. Ne kaldı? Çetele olarak yazılmış sayıları gerçek sayı olarak yazmak. 5, 2 de burada 7. Makarna seven 7 kişi. Köfte 5, 5 de burada 10. Köfte seven 10 kişi. Pilav 5 kişi. Bezelye 3 kişi.
Nohut 4 kişi. Evet. Sıklık tablomu böylelikle oluşturdum. Başka ne var? Bir de nesne grafiğimiz var. Nesne grafiği nedir? Grafiğimizi oluştururken önce şöyle bir oluşturmayı gösteriyorum. Grafiği oluştururken her bir şey için bir nesnenin resmini kullanırız. Burada çiçekleri kullandık. Çiçek her bir şekilde görüyorsunuz. Kırmızı için kırmızı çiçek kullandım. Sarı için sarı çiçek kullandım. Mor için mor çiçek kullandım. Peki burada önemli olan nedir? Önemli olan şurası. Grafikte her nesne 3 çiçeği gösteriyor. Yani ben bir nesne gördüğümde onun 3 çiçek olduğunu bileceğim. Bu ne demektir? Bu 3 çiçek demektir. Bu da 3 çiçek, bu da 3 çiçek, bu da 3 çiçek, 3 çiçek, 3 çiçek ve 3 çiçek. Şöyle yapabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çiçek var burada. Her bir çiçek 3 taneyi gösteriyorsa 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 tane yapıyor derim. Buraya kaç yazacağım? 21. Sarı çiçeğe geldim. 1, 2, 3, 4. 4 tane sarı çiçeğim var. Bu 3 çiçeği ifade eder. Bu da 3 çiçeği, bu da 3 çiçeği, bu da 3 çiçeği ifade eder. 4 tane sarı çiçek çizmişim. Her biri üçer gösterdiğine göre 3, 6, 9, 12. 12 tane sarı çiçek var burada. Mor çiçeklere geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mor çiçeğim var. Ama her bir çiçek 3 çiçeği ifade ediyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Mor çiçeğimin de 18 tane olduğunu gördüm. Şu her nesnenin kaçı ifade ettiği çok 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 önemlidir. Kesinlikle unutulmasın. Şurada ben hemen bakıyorum. Her şekil 5 rengi belirtmektedir. Hemen şunu şöyle yuvarlak içerisine alıyorum. Kırmızımda kaç şekil var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kırmızıda 6 şekil var. Her şekilde 5'i gösterdiğine göre 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kırmızıda kaç varmış? 30 varmış. Sarıda kaç tane şeklim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sarıda 9 rengim var.
Her bir renkte 5 olduğuna göre beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Sarıda 45 rengim var. Mor rengine geldim. Hangi renge geldim? Mor rengine 1, 2, 3, 4 tane şeklim var. 4 şekil. Her bir şekil 5 olduğuna göre 5, 10, 15, 20. 20 tane 20 mor rengim var. Sıra kahverengi rengine geldi. Kahverenginden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane renk var. 7 şekil var. Her biri 5 olduğuna göre 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 35 tane de burada kahverengi olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi bir önceki sayfadan yaptığımız örnekleri şuraya almam lazım. Burada var mıydı? Yoktu. Evet, makarna 7, köfte 10. Onları geçeyim. Makarna 7, köfte 10, pilav 5, bezelye 3, nohut 4. Pilav 5, 5, bezelye 3, nohut 4. Buna göre soruları cevaplayacağım. Tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. En çok sevilen yemek hangisidir? En sevilen yemek sayısı en fazla olan 10 olan köftedir. Köfte en çok seviliyor. İkinci soruya geliyorum. En az sevilen yemek hangisidir? En az sevilen yemek 3 ile bezelyedir. Eşit sayıda tercih edilen yemekler hangisidir? Eşit sayı var mı? 7, 15, 3, 4. Hayır, eşit sayıda tercih edilen yemek yoktur diyeceğim buraya. Sevilen yemek çeşidi sayısı kaçtır? Çeşitleri sayıyorum. Makarna 1, köfte 2, pilav 3, bezelye 4, nohut 5. Sevilen yemek çeşidi 5'tir. Köfte ve bezelye sevenlerin arasındaki fark kaçtır? Köfte kaç? 10. Bezelye kaç? 3. Fark dediği için çıkartma işlemi yaparım. 10'dan 3 çıkarsa 7 kalmış oluyor. Aradaki fark 7'dir. Şu rakamları tekrar aktarıyorum. Köfte ve pilav.
7, 3, 4, 7, 3, 4. Aslında ben bunu daha önce hazırlamıştım. Bir aksilik oldu. Aksilikten dolayı yazılmış olanlar silindi, geri getirilemedi, şu oldu, bu oldu. Ondan dolayı bu video biraz sıkıntılı. Onu da söyleyeyim. Bu üçüncü çekişim oldu yani, öyle diyeyim. Bir ara davulcular geldi. Çok gürültü oldu. Kapı gümbür gümbür çalındı. Ondan önce de bilgisayarda hata kodu vermişti. O hata kodu olduğu gibi benim videonun en üstüne oturdu. Videonun başından sonuna kadar ben onu fark etmedim tabi, videoya bakmadığım için, bilgisayara bakmadığım için. Bu videoyu üçüncü çekişim. O yüzden bazı sıkıntılar var. Hoş görmenizi rica ediyorum. Soru: nohut ve makarna sevenlerin sayıları toplamı kaçtır? Nohut seven 4 kişi var. Makarna seven 7 kişi var. Bunların toplamı 11 kişi olur. Diğer soru: makarna sevenlerin sayısı kaçtır? 7'dir. Pilav sevenlerin sayısından kaç fazladır? Pilav seven kaç kişi var? Pilav 5 kişi var. Bu bundan kaç fazladır? 7 5'ten kaç fazladır? Onu bulmak için 7'den 5'i çıkarıyorum. 2 fazladır diyorum. Şurada yan yana çıkarmakla da 2 diyebilirdim. Peki 2B sınıfındaki öğrenci sayısı kaçtır? Ben buradaki sayıları toplarsam, yemek tercihlerini toplarsam öğrenci mevcudunu bulurum. 7 var, 10 var, 5 var, 3 var ve 4 var. Bunları böyle toplayabileceğim gibi toplamanın değişme özelliğinden yararlanarak <clears throat> en büyük sayı olan 10'u üste alıyorum. Sonra 7'yi, sonra 5'i, sonra 4'ü, sonra 3'ü yazıyorum. Toplamaya geçiyorum. 0, 7, 7, 5 daha 12, 4 daha 16, 3 daha 19. 19'un 9'u elde var 1. 1 eldeki 1'i verdim 2. Demek ki sınıf mevcudum 29 kişiymiş. Diğer bir soruya geçiyorum. Evet, burada bana çetele tablosu verilmiş. Çetele tablosunu sıklık tablosuna dönüştür diyorlar. Onu yapacağım. Biraz daha kalın yazsam daha iyi olacak. Bunu daha belirgin olsun. Çetele tablosundan nereye ulaşacağım? Sıklık tablosuna ulaşacağım. 2C sınıfındaki öğrencilere en sevdikleri rengi sorduk. Sormuşlar en sevilen rengi. Verilen cevaplara göre aşağıdaki tabloyu oluşturduk. Pembe renk seven kaç kişi var? 5 burada, 2 burada, 7 kişi var. Bakın şurada 7 kişi.
Mavi rengi seven 5 burada, 3 burada, 8 kişi. Sarı rengi seven 5 burada sadece. Yeşil rengi seven o da sadece 5 kişi. Mor rengi seven 5 burada, bir de burada 6 kişi. Ben çetele tablosunu okudum. Bu çeteleleri rakama dönüştürdüm, sayıya dönüştürdüm. Şimdi bu sayılarla yeni bir grafik yaptığım zaman sıklık tablosunu yapmış olacağım. Hemen burada bakın oluşturuyorum tablomu. Önceden hazırlamıştım. Daha bir belirgin olsun. Şimdi pembeden kaç tane seven var? 7 kişi. Pembenin karşısına 7'yi yazıyorum. Maviden kaç kişi seviyor? 8 kişi. Hemen mavinin karşısına 8'imi yazıyorum. Sarıyı kaç kişi sevmiş? 5 kişi. Sarının karşısına 5'i yazıyorum. Yeşili kaç kişi sevmiş? Yeşili 5 kişi sevmiş. Yeşilin karşısına da 5'i yazıyorum. Moru kaç kişi sevmiş? Moru 6 kişi sevmiş. Morun karşısına da 6 yazıyorum. İşte bu yaptıklarımla ben çetele tablosu vardı. Sıklık tablosuna dönüştürmüş oldum. Burada yine bir çetele tablomuz var. Bu çetele tablosunu ne yapacağız? Sıklık tablosuna dönüştüreceğim. Çetele tablosunu sıklık tablosuna dönüştüreceğim. Çetelemden geleyim, sıklığa dönüştüreyim. Güzel. Şimdi en sevilen hayvanlar sorulmuş. Burada çok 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 dikkat edilmesi gereken şey şu. Her şekil neyi gösteriyor? İki hayvanı gösteriyor. Bakın nasıl yanılacağımızı göstereyim ben size. Eğer burayı okumasaydım, dikkat etmeseydim, balığı kaç kişi sevmiş? 4 kişi sevmiş diyecektim. Kediyi kaç kişi sevmiş? 3 kişi. Kuşu kaç kişi sevmiş? 5, 7 kişi. Köpeği kaç kişi sevmiş? 6 kişi. Maymunu kaç kişi sevmiş? 1 kişi diyecektim. Peki doğru cevap bu mu? Hayır, asla doğru cevap bu değil. Balığı 4 kişi sevmemiş. Kedi de 3 değil, kuş 7 değil, köpek 6 değil, maymun 1 değil. Niye değil? Çünkü her şekil iki hayvanı gösteriyor. Balığa bakıyorum, 4 tane seven var. Her şekil iki balığı gösterdiğine göre 2, 4, 6, 8 kişi balığı sevmiş diyorum. Kediye geliyorum. 3 tane seven şekli var. Ama her bir şekli 2 kişi sevdiğine göre 2, 4, 6 kişi sevmiş.
Kuşa bakıyorum. Kuşta 7 şekil var, 7 çizgi var. Peki 7 kişi mi sevmiş? Hayır. Her bir çizgi 2 kişi olduğuna göre 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 kişi sevmiş. Köpekte 6 çizgi var. 6 çizginin her birisi ikişer şekil olduğuna göre, ikişer kişi olduğuna göre 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 kişi köpeği sevmiş. Maymunda bir çizgi var. Peki bir çizgi mi? Bir kişi mi? Hayır. Her şekil iki kişi olduğundan bunu iki kişi sevmiş. Sevgili çocuklar, bu en sevilen hayvanları yapıyorum da aklıma geldi. Yani gerçekten çevremizdeki ister bakımını üzerimize aldığımız canlılar, kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun, isterse bakımını üzerimize almadığımız sokakta yaşayan canlılar, köpek, kedi olsun, kuş olsun, mutlaka mutlaka onların kıymetini bilelim. Onlarla dostane ilişkiler kuralım. Çünkü bu dünya sadece bize ait değil. Bu dünya bütün canlılarla, kuşlarıyla, kedileriyle, köpekleriyle, ağaçlarıyla, çiçekleriyle hepimizin dünyası. Özellikle söylüyorum, bu Ramazan günlerinde artan yemeklerinizi lütfen boşa harcamayın. Dışarıdaki hayvanlara vererek onları kullanabilirsiniz. Daha iyi hale getirirsiniz. İşe yaramış hale getirirsiniz. Bir lokma ekmeği bile lütfen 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 israf etmeyin. Dünya açlık çekiyor. Bizim israf etmeye hiç hakkımız yok. Yeni soruya geçeceğiz. Şimdi burada balık, kedi, kuş, köpek ve maymun sevenlerin sıklık tablosunu diyor diğer sayfadan getir. Alıyorum, getiriyorum. Balığı kaç kişi sevmişti? 8 kişi. Kediyi kaç kişi sevmişti? 6 kişi. Kuşu kaç kişi sevmişti? 14 kişi. Köpeği kaç kişi sevmişti? 12 kişi. Maymunu kaç kişi sevmişti? 2 kişi. Ben bunu yaparak sıklık tablomu oluşturdum. Bu oluşturduğum sıklık tablosundaki bilgileri alıyorum, diğer sayfaya götürüyorum. 8, 6, 14. 8, 6, 14. 12'de vardı. Diğeri kaçtı? Diğeri de 2 idi. Evet. Ben sıklık tablomu oluşturduktan sonra yandaki sorulara bakıyorum. Sınıfta en sevilen hayvan hangisidir? En sevilen hayvana bakıyorum. 14 ile en sevilen hayvan kuştur. Demek ki kuşu daha çok seven varmış. Sınıfta toplam kaç kişi vardır? Sınıfta toplam kaç kişi olduğunu bulmak için şuradaki sayıları topluyorum. 8, 6, 14, 12 ve 2. Toplarsam 8, 14, 18, 20, 22'nin ikisi elde var 2, 3, 4, 42 olur. Demek ki sınıfta 42 kişi varmış.
Sınıfta kuş sevenler balık sevenlerden kaç fazladır? Kuş sevenler 14 kişi, balık sevenler 8 kişi. Kuş sevenlerin balık sevenlerden kaç kişi fazla olduğunu bulmak için 14'ten 8'i çıkarıyorum. 4'ten 8 çıkmaz. Buradan 10 kaldım. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. Burada 0 kaldı. 6 yazıyorum. Demek ki kuş sevenler balık sevenlerden 6 kişi fazla imiş. Yeni bir soruya geldim. <coughs> Bu soruda da hemen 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 şuraya bakıyorum. Ne diyor? Her şekil 3 öğrenciyi gösterir diyor. Bakıyorum. İlkbahar için daha canlı bir renk. 1, 2, 3 şekil kullanılmış. Her şekil kaç kişiyi gösteriyor? 3 öğrenciyi gösteriyor. 3, 6, 9. Demek ki ilkbaharı seven öğrenci sayısı 9 imiş. Yaza bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane şekil çizilmiş. Her bir şekil 3 kişiyi gösteriyorsa 3, 6, 9, 12, 15. 15 kişi de yaz mevsimini sevdiğini söylemiş. Sonbaharda 4 şekil var. Her bir şekil 3 kişiyi gösterdiğine göre 3, 6, 9, 12. 12 kişi sonbahar mevsimini sevdiğini söylemiş. Kış mevsiminde 2 şekil var. Her bir şekil 3 öğrenciyi gösteriyor. 3, 6 kişi de kış mevsimini sevdiğini söylemiş. Bu bilgilere göre yandaki soruları çözeceğiz. Tabloya göre sonbahar mevsimini kaç kişi sevmektedir? Sonbahar mevsimini kaç kişi sevmiş? Şuradan bakalım. 12 kişi sevdiğini söylemiş. Cevabı yazıyorum. 12 kişi sevdiğini söylemiş. Diğer soruya geçiyorum. Tabloya göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağım. Diyor ki, renk değişeyim. İlkbahar 12 kişi. İlkbahar kaç kişiydi? 9 kişiydi. O zaman bu zaten yanlış. Bizden yanlışı istiyorlar. Yanlışı bulduk. Ama diğer şıkları da kontrol ediyorum. Yaz mevsimi 15 kişi. Yaz mevsimine bakıyorum. Evet, 15 kişi o zaman doğrudur. Kış 6 kişi diyor. Kış mevsimine bakıyorum. Kış mevsimi 6 kişi diyor. Evet, kış mevsimi 6 kişi doğru cevaptır. <clears throat> Evet, yeni bir soruya geldik. O soruyu peki ben mi çözeceğim? Hayır, ben çözmeyeceğim. Kim çözecek? Siz çözeceksiniz. Çünkü sıra sizde. Soru burada bir manavda geçiyor. Manavda satılan meyveler.
Satılan meyvelerin burada ağırlıklarını da göstermişim ben tabloda. Dikkatinizi çeksin diye biraz daha kalınlaştırıyorum. Evet, satılan meyvelerim nelermiş? Portakalmış, elmaymış, muzmuş ve kiviymiş. Kaç tane soru hazırlamışız bununla ilgili? 4 tane soru hazırlamışız. Bu 4 soruyu okuyorsunuz, çözüyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka bana WhatsApp'tan ya da videonun yorumlarından atıyorsunuz. Evet sevgili öğrencilerim, hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmayı unutmayın. Kendi arkadaşlarınız içerisinde 2. sınıfa giden varsa, 3. sınıfa giden varsa bu konuları öğrenmesi için tavsiye etmenizde fayda var. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.